Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün ay Edgar ne alaka? Ben ne zaman Edgar'la oynadım ben? Lu. Bana efsaneviden Burger Lu çıktı. Burger Lu çıktı. Ve günlük hediyemi ben aldım. Ama bir anda dükkanda ücretsiz yazmaya başladı. Bir baktım tekliflerden yazıyor. Dedim kesin bir şey. Bir baktım Larry ve Larry.
Yok ya.
Dedim o. Sonra bir baktım Destansı Stratejisi. Geçen gün gelmişti Destansı Stratejisi. Şimdi tekrar gelmiş. Açıyorum. Altın sesi çıktı mı? Altın sesi çıkmadı galiba. Aç hadi ne olur karakter. Ya ama güzel ha. Güzel. Akap. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> konuşamıyorum ama. Ama <laughs> konuşamıyorum. Kiti arkadaşlar kiti açıyorum. Yani kiti açmama çok az kaldı. Kaç kredi kaldı? Bir dakika beynimi <laughs> 600 kredi falan kaldı ya. Ya hesaplamadım da 600 kredi falan kalmıştır. Ondan sonra Grift, ondan sonra buradan Max, ondan sonra buradan tabii ki de Rico. Buradan da ya B ya da Bibi seçeceğim ama ben galiba Bibi seçeceğim. Buradan Spike, buradan da ya şey Nani, ya Grom, ya Pam ya da B. Burada belki şey seçerim. Nani'yi seçebilirim. Buraya da zaten tik geliyor. <laughs> Ne bu kadar arkadaşlar. Ben Brawl Pass'i bitirdim. Ama keşke Brawl Pass açabilsem. Yani Brawl Pass'i açanlar sadece bu kostümü alabiliyor. Ama bu Brawl Pass Palace'ı alanlar bunu da birinci unvanını açabiliyor. Ben niye konuşamıyorum?
Ne bileyim abi.
İkide bir böyle konuşuyorum. Az önce bilgisayardan Far Cry 6 oynuyordum. Canım sıkıldı. Minecraft'a girdim. Oradan da canım sıkıldı. Şimdi Brawl Stars'a girdim. Tabi ödevimi yaptım. Kitabımı okudum. Öyle girdim. <laughs> Siz de ödevinizi yapın. Kitabınızı okuyun. Ondan sonra serbestsiniz. Ya ben böyleyim. Ödevimi yapıyorum. Ay ödevimi diyorum. Test çözüyorum böyle. Her gün 2 tane dersten test çözüyorum. Sonra saat 6'da kitap okuyorum her zaman. Ondan sonra bedava oyun her saatimde.
Yani arkadaşlar siz de böyle yaparsanız bence daha mantıklı. Bu arada ben Lou ve Stu hayranı oldum. Lou ve Stu hayranı oldum arkadaşlar ya. Valla ikisi de çok güzel karakter. Lou'la Stu. Stu. Stu ne ya? Stu. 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 Entüstüsü. Hadi be ben öldüreyim. Aga be Poco. Aga be Poco. Abi öldüreyim. Ha, öldürdüm, güzel. Oha Edgar abi ne yapıyorsun sen? GS saplar 1900. Iy, Fenerbahçe saplar. Oğlum. Fenerbahçe tabloda birinci. Ama şampiyon hep Galatasaray. Neden? Neden? Yani neden yav? O yüzden bu adamla tekrar oynamayacağım. <laughs> O kadar kötüyüm ki. Abi şimdi haberlere bakalım. <laughs> Oha bu ne lan? Oh my god. Star Animasyon Stüdyo'da güncelleme notları. Yeni topluluk etkinliği. Bros. Yeni topluluk etkinliği. 2 milyar aşağı desen stratejisi, 4 milyar aşağı 2 kat günlük stratejisi, 6 milyar aşağı desen stratejisi, 8 milyar aşağı ustalık çılgınlığı, 10 milyar aşağı gizem stratejisi, 16 milyar alaşağı efsanevi stratejisi, 14 milyar altın yağmuru, 12 milyar da ustalık çılgınlığı. Şimdi bu alaşağı ne oluyor? Öldürdüğümüz adamlar mı acaba lan? Alaşağı ne oluyordu? Abi alaşağı ne oluyordu? Alaşağı ne oluyordu? Alaşağı ne oluyordu? Unuttum. Adam öldürme galiba. Arkadaşlar sütümüz nerede sütümüz? Bak. Lula 14 rütbe olmuşum. Stu'la hala 13'üm. En sevdiğim karakter tabii Stu. Stu. Ben niye ikide bir Stu diyorum? Neyse Stu diyeyim daha iyi. Stu'ya da kostüm çıktı. Ya Stu ne? Stu'ya da kostüm çıktı. Süperstar Stu. Suti, City, Sutu. Sutu. Heykel adam. Burger. Hamburger. Ah, oh, oh, dondurmacı. Rod. Oh my. Ne diyorum ben?
Ne bileyim.
Pearl. Bak senin içinden geçerim. Görürsün işte kral oyuncu. Pearl'ın içinden geçti. Kaçtı kaçtı kaçtı. Allah belanı, bizim adam öldü mü? Yok, ölmemiş. Tablet mi? Tablet kana. Abi deli misin? Gel lan buraya. Çık çık. Abi ne yapıyor? Vallahi deliyim. Abi vurma. Abi please. Please ho. Abi Poco Lou'yu öldürdüyse Lou Lou'yu öldürürse ne olur? Konuşamadım. Poco Lou'yu öldürürse Poco dondurma olur. O zaman Lou Lou'yu öldürürse Lou ne olur? <laughs> Oha, kit kite kaldı. Ay pardon. O zaman Lou kit öldürürse ne olur? Diriri beyin yakmacık sorular. Beyin yakmacık. <laughs> Yakmacık ne ya? Selamünaleyküm. 9926. Abi ben Rosa'yı bir görüşleteyim. Görüşleteyim ne ya? Ben Rosa'yı bir böyle şey yapayım. <laughs> Şey yapayım ne ya? Ben Rosa'yı <laughs> ya Allah Allah. Ben konuşamıyorum ha. Ben Rosa'yı bronz 3 yapayım diyorum. Ben bugün hiç konuşamıyorum ya. Bende ne sorun var? La süt, ay pardon, şey search. Stu diyecektim az kalsın. O kadar Stu dedim ki. Neyse birazdan Stu ile oynarım. Stu abimi kırmayayım. Edit. Bu hem de Brawl Stars edit. Ulan adın niye Ambrose sormaz ayıptır Ambrose. Tövbe estağfurullah ya. Sen burada kal, ben mevzuya gidip. <laughs> Tamam. Ağlıyor bir de. Ağla. Allah belanı vermesin. Emz geliyor. Gel buraya bebek. Emz ağlama. Emz ağlama. Arkadaşlar ben Edgar, Leon, Rosa, Stu bir de Lou'yu çok seviyorum ya.
Aga Rosa hayran değildim ben ha. Çınar İlker geliyordu. Benim hesabımda Rosa ile oynuyordu. Ben de dedim ulan bu Rosa nasıl bir şey. Geleyim oynayayım dedim. Ulan bir oynadım sardım. Bronz 2 yaptım. Benim şey Edgar abi bronz 3. Mesela ben bunu konuşamıyorum bak. Ben bunu mesela bu <laughs> bronz 1 ne ya? Ben bunu mesela gold 1 yapmama bayağı var yani mesela. Ama Çınar İlker mesela Surge'ünü gold 1 yapmasına son 2 maç kaldı. Yani benim hala var yani. O zaman bir Edgar'ımızı bir alak, o zaman bir maç oynayak ya. Değil mi? Edgar'a göre onu kimse anlamıyor. Özellikle de annesi. Annesi onun durumunun geçici olduğunu düşünüyor. Oysa ki Edgar ruhundaki karanlığı sonsuza kadar süreceğinden emin. Abi ben bu aralar hiç konuşamıyorum. Brawl Stars. Bana cevap ver. Neden konuşamıyorum?
Ne bileyim abi.
Ne Oha, gol 1 Dynamike. Oo, Fang. <laughs> Fang abi ne yapıyorum ya? Abi benim amacım saklanmak. <laughs> Saklanmak. Arkadaşlar çünkü bayağı yüksek bir karakteriniz varsa kendinizi tehlikeye atmayın. Çünkü bir kere öldüğünüzde o kadar çok kupa gidiyor ki yani anlatamam. O yüzden ben karakterleri o kadar çok üst rütbeye getirdim mi bence biraz saklanın sonra ortaya çıkın. Çünkü bir kaybettiniz mi 150 tane kupa gidiyor. Ya sen de fake deli misin nesin ya? Adamlar senin içinden geçiyor, sen öyle bayağı yapıyorsun ya. Abi ben yok. I am the finish head. Bak bak geliyor bebeğe bak. Çalları Allah belanı. Adamın ismi Stu. Kendisi Ems. Ama takım arkadaşı Stu. O nasıl oluyor? Takım kalan 3. Hadi gel ya artık mevzuya girek. Girek. Tamam. Ne diyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Allah yan yan gidiyorum ben. Güzel hesaplaşmaya kaldık Edgar'ım. Edgar'ım. Edgar'ım ne ya? Abi bak sizden kurtuluş yok galiba. Öldüm. <laughs> Öldüm. Abi 5 kupa daha geldi. Çok iyi lan.
Oha 50 şey mi geldi? İsmini unuttum. Jeton. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Stu'la bir maç. Stu ne ya? Stu'la da bir maç oynayalım. Sonra videoyu kapatalım. Zaten 6 tane kazanma serimiz var. Şimdi bir maç kazansak 10 tane şey geliyor. Aa, çift hesaplaşmada mıyız? O zaman 8 tane gelir eğer birinci olursak. 5 tane daha. Uf, ne laflar ederim. <laughs> 13 tane kupa ya. Aa, pardon 12. Yok 13 13 pardon. Yok 12 12. Hadi devam devam. Yok lan 13. Fen abi. Allah ben niye kaçıyorum? Ben Stu'yum Stu. Ay gidemiyorum, vuramıyorum. Heh, çok şükür. Adamların üstüne öyle bir uçacağım ki yanacaklar. Bak şimdi. Bir tane adam göreyim. Aga Stu'san öldüm ki. Ems aç ultini. Aç ultini. Oğlum açsana ultini. Oğlum açsana ultini. Noob bu ya. Ha çok şükür açtı. Abi bir saniye kalmıştı. Ya oyun kabul et, doğayım ya. Doğayım ya. Abi ya. Abi kazanma serim gitti Ems yüzünden ya. Ha. Ne? Allah ben niye gidip kulübe giriyorum yanlışlıkla. Aa gaz 200 kupa. Abi ben bakayım Ruffs'la oynuyorum. Bu aralar en çok oynadığım karakterler Ruffs, Stu, Lou, bir de şey. Başka yok yani, bu kadar. Stu, Lou bir de şey Ruffs. Bunlarla çok oynuyorum. Ama heveslenerek aldığım karakterler Eve, şey bir de. Heveslenerek aldığım karakterler Eve, Mandy ve şey ve bu kadar. Bir de şey var, şey. Neyse, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Aşağı abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bye bye.